Herkese merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu kitabımızdan bugün 45. sayfamızdaki testimizi çözeceğiz birlikte. Hemen birinci sorumuzdan başlamak istiyorum. Yukarıdaki sıralamada noktalı yerlere yazılacak doğal sayıların toplamı kaçtır demiş. Bu tarz sıralama sorularında arkadaşlar bakın ilk baştaki sayıyı okuyorum öncelikle. 4857 büyükmüş. Hangi sayılardan büyük bu sayı? Geri geri gideceğim. Yani rastgele bir sayı yazmayacağım. Hemen bir arkasındaki ya da bir sonrasındaki sayıları düşünmem lazım. Şimdi 4857 büyük olduğuna göre benim yazacağım sayı küçük olacak. Hemen bunun bir gerisindeki sayı 4856. O da büyükmüş diğer sayıdan. Şimdi diğer sayım da bundan küçük olacak. 4855. Bakın geri geri gittim sadece. Arasındaki sayılar bunlar. Bu sayıların toplamını sormuş. Hemen toplayalım. 4856, 4855. Şimdi 6, 5 daha 11, elde var 1. 5, 5 daha 10, 1 de elde 11. Yine eldemiz var. 8, 8, 16, 1 de elde 17. Yine eldemiz var. 4, 4 daha 8, bir de elde 9 yaptı. 9711 C şıkkı olacaktı. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki sıralamada noktalı yerlere yazılacak doğal sayıların toplamı kaçtır? Bakın yine sıralama sorularında ilk baştaki sayıyı okuyorum. 857 küçüktür. Şimdi demek ki benim yazacağım sayı büyük. O zaman sırayla gitmek zorundayım. Bu sayının bir büyüğünü yazacağız. 858. Bir sonraki ne olacak? 859. Bakın hemen arda arda gelen sayıları düşünüyorum. Rastgele sayılar yazmıyoruz. Bir de zaten bundan sonraki de bu oluyor. Bakın sayıların toplamını sormuş, buraya yazacağım. 858 ile 859'un toplamını bulalım. 8, 9 daha 17, elde var 1. 5, 5 daha 10, 1 de elde 11. 8, 8, 16, 1 de elde 17. 1717 bulduk. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Devam ediyoruz 3. sorumuzdan. 4, 6, 0, 7 rakamları birer kez kullanılarak yazılabilecek 4 basamaklı en büyük doğal sayı ile. Burada bir duralım. Ne yapıyorduk? Sayılarımızı oluştururken 4 basamaklı dediyse şöyle bir 4 çizgi çekelim. 1, 2, 3, 4. Şimdi yazılabilecek en büyük sayıyı oluşturmaya çalışacağım bunların arasında. Ne yapıyorum? Her zaman değer vermeye sol taraftan başlıyorum. Yani buradan. Büyük dediği için buraya en büyük sayıyı koyacağım. 7. Daha sonra en büyük sayı 6. Sonra 4. En son 0. En büyük sayıyı yazdım. Şimdi en küçük doğal sayıyı yazacağım bir de. Yine 4 basamaklı olacak. Bunların arasında en küçük 0'dır fakat 0 sol tarafı asla yazılamaz. Çünkü o zaman sayımız 3 basamaklı olur. Çünkü 0'ın sol tarafta bir değeri yoktur. O zaman bir sonraki küçük sayımı yazacağım. 4. Şimdi 0'ı ikinci basamağa koyabilirim. İkinci tarafa. Sonrasında ne kaldı? 6 ve 7. Bu sayıların toplamını sormuş. Hemen toplayalım. 0, 7 daha 7. 6, 4 daha 10. Elde var 1. 6, 1 daha 7. 7, 4 daha Burası da 11 oldu. Şuraya bir nokta koyduk. 11.707 oldu cevabımız A şıkkı olacaktı. Şimdi gelelim diğer sorumuza. 5, 0, 7, 6 rakamları birer kez kullanılarak yazılabilecek 4 basamaklı en büyük doğal sayı ile en küçük doğal sayının toplamı sormuş yine. Aynı şeyi yapacağım. Bakın 4 basamaklı dedi. 4 çizgi çekiyorum. 1, 2, hatta şöyle yapalım şuraya. 1, 2, 3, 4. Şimdi ne yapıyorum? 4 basamaklı en büyük doğal sayı yazacağım. Ne demiştik? Sol taraftan değer vermeye başlıyorum. Yani buraya koyacağım ilk sayımı. Büyük dediği için bunların arasında en büyük olan 7 var. Sonra 6, sonra 5, sonra da 0. Şimdi en küçük sayı dedi. Yine 4 basamaklı. En küçük dediği için başa 0 koyamıyoruz demiştik. Ne koyacağız? Sırada 5 var. Sonra 0 koyacağım. Sonra 6, sonra 7. Toplarsam burayı 7, 6, 5 daha 11. Elde var 1, 6, 1 daha 7, 7, 5 daha. Burası da 12 oldu. 12.717 olacak cevabımız D şıkkı. Şimdi gelelim 5. sorumuza. Koşu yarışında Egemen baştan 3. Şimdi bir yarış var, hemen onu gösterelim. Sonra size kısa yolunu göstereceğim. Bakın Egemen var, baştan 3. diyor. Bu 1. 2. 3. sıra. Baştan 3. sıra burası. Sondan ise 17. olduğuna göre diyor. Bir de sondan sıralarsak onu hemen sıralayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sığmadı. Şöyle yapalım, bakın bir daha gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Şimdi doğru oldu. Sondan saydığımda 17. sıra. Burayı bir daha göstermek istiyorum. Biraz karışık gibi oldu arkadaşlar. Daha net görmenizi istiyorum. Bakın. Sondan sayıyorum bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. sıra burada. Bakın bir daha aynı yeri yazamıyorum çünkü bu çocuk aynı anda iki yerde olamaz. Bakın baştan 3. sondan da 17. sırada olmak zorunda. Yani 17. sırada sondan buraya denk geliyor. Burayı unutmuyoruz. Olduğuna göre yarışmaya kaç kişi katılmıştır? Şimdi iki yöntemle bulabilirsiniz. İster buradaki çizgileri sayın. Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Cevabımız 19. İsterseniz şimdi kısa yolunu gösteriyorum. Bakın ne demiştim ben? Bu çocuk aynı anda iki yerde olamıyor. Dolayısıyla siz bu çizgiyi iki kere çizmeyeceğiniz için önce bu iki sayıyı topluyorsunuz. 3, baştan ve sondan olan sayıları 17 ve 3'ü topluyoruz.
Burası 20 oluyor. Şimdi de bu çocuk iki kere aynı yerde olmadığı için o bir tane eksiltiyorsun sayıyı. 20'den 1 çıkarıyorum ve 19 buluyorum. Yani aynı sıraya bu çocuğu koyduğum için hem 3. sırada hem 17. sondan olduğu için bakın bunu bir tane çizgi olarak kabul ediyorum. Dolayısıyla ben buradan bir tane sayı çıkartmış oluyorum. Hiç bu çizgileri saymasaydım bu ikisini topladığımda buraya iki çizgi çekmiş olurdum. Ama benim amacım aynı yere koymaya çalışmak bu çocuğu. Aynı sırada olmasını sağlamak. Hem 3. hem de sondan 17. olsun diye. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Yine karşımıza çıkarsa aynı yöntemle göstermek istiyorum. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Yukarıdaki örüntüde soru işareti yerine yazılabilecek doğal sayıların farkı kaçtır? Hemen örüntümüzün kuralını bulmaya çalışalım. Bakın 8, 16 olmuş. Nasıl olabilir? İster 8'e 8 eklersin. 8, 8 daha 16'dır. Ya da kısaca 8 ile 2'yi çarparsınız. 8 kere 2 16'dır. Bakalım ikincisinde de öyle olacak mı? 16 nasıl 32 olmuş olabilir? Bakın yine 16 ile 16'yı toplarsanız 32 olur. Bu da aynı şekilde 2 ile çarparak olabilir. Demek ki kuralımız hep bir önceki sayının iki katı gibi düşünün. O halde ne yapacağım? Bir sonraki sayım da 32'nin 2 katı olacak. 32 ile 2'yi çarpacağım. 2 kere 2 4, 3 kere 2 6. Bakın burası 64 oldu. Şimdi bunu da 2 ile çarpıp burayı bulmuş olacağım. 64 ile 2'yi çarpalım. 4 kere 2 8, 6 kere 2 12. Cevabımız 128 oldu. Ne yapacağım bu şekilde? Bu arasındaki sayıların, doğal sayıların farkını istiyor benden. 128'in içinden 64'ü çıkaracağım. 8'den 4 çıktı, 4 kaldı. 2'den 6 çıkmaz. 12'den 6 çıktı, 6 kaldı. Cevabımız D şıkkı oldu. Şimdi gelelim 7. sorumuza. Yine bir sıralama sorumuz var ve en çok çıkan soru tarzlarından bir tanesi. Çok kolay bir yöntem var. Hemen göstereceğim. Yukarıdaki sıralamada yıldız yerine yazılabilecek en büyük sayı ile en küçük sayıların toplamı kaça eşittir demiştir. Şimdi bakalım. En büyük sayıyı bulalım önce. Ne yapıyorum en büyük dediği zaman? Bu sayıların arasından öncelikle en büyük olana bakacağım. Hangisi daha büyük? 5157 daha büyük. Ne yapıyorum en büyük dediği zaman? Bu sayının tam tersini düşünüyorum. Yani bu söylenenin zıttını düşünün. Bir küçüğünü alıyorum. Çünkü bakın 5157 büyüktür diyor. Demek ki benim yazacağım sayı bundan küçük olacak. Ama gelebilecek en büyük sayı da bunun bir arkasındaki, bir gerisindeki sayıdır. O zaman kural şu. En büyük derse sayılardan büyük olana bak ve onun bir küçüğünü yaz. Hemen yazalım. 5157. Buraya gelebilecek en büyük sayı bunun bir küçüğü olacak. Ne yapıyorum o halde? 5156 yapıyorum. En küçük sayıyı bulacağım. Sayılardan küçük olana bakıyorum. 5140 daha küçük. O halde bunun tam zıttını düşünüyorum. Bu sayının bir büyüğünü alacağım. 5141 olacak.
Bu sayıların toplamını istemiş. Hemen bulalım. 6 1 daha 7, 5 4 daha 9, 1 1 daha 2, 5 5 daha 10. 10.297 olacak cevabımız B şıkkı. Şimdi 8. sorumuza bakalım. Yukarıdaki sıralamada A'nın yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı hangisidir? Ne demiştik arkadaşlar? En küçük söylüyorsa bu sayılardan küçük olana bakıyorum. Hangisi daha küçük? Bu. Tam zıttını yapacağım. Bu sayının bir büyüğünü alıyorum. 3827 olabilir. Pardon. <laughs> Bunun bir büyüğünü yazacaktım. 3828 olabilir burası. Cevabımız A şıkkı olacak. Hemen devam edelim 9. sorumuzdan. 7, 0, 3, 2 rakamları birer kez kullanılarak yazılabilecek 4 basamaklı en büyük çift sayı ile. Burada bir duralım. 4 basamaklı dedi. Şöyle bir 4 tane çizgi çekelim. Şimdi yazacağım en büyük sayı olsun. Yazalım hemen. 7, daha sonraki büyük sayı 3, sonraki 2, sonra 0. Çift sayı dedi. Bakalım çift olduğumu birler basamağına bakıyorum. Evet, 0 bir çift sayıdır. Dolayısıyla bu sayı çifttir. Ne demiştik? Sayının çift olup olmayacağına birler basamağı karar verir. Geri gelelim. Sonra ne diyor? İle en küçük tek sayının toplamı kaçtır? Şimdi küçük sayı seçeceğim ve tek sayı olacak. En başa 0 koyamam demiştim. 2 koydum, sonra 0'ı koydum, sonra 3'ü, sonra da 7'yi koydum. Bakıyorum birler basamağında tek var mı? Evet, 7 bir tek sayıdır. O zaman olur. Bunların toplamını sormuş. 7 0 daha 7, 3 2 daha 5, 3 0 daha 3, 7 2 daha 9 yaptı. 9357 oldu cevabımız. C şıkkı olacaktı. Gelelim bir tane daha sıralama sorumuz var. Hemen onu yapalım. Çok kolay demiştik yönteme. Bakın B büyüktür 5827 sıralamasında B yerine yazılabilecek en küçük sayı kaçtır? En küçük derse bunun bir zıttını düşün. Küçük diyorsa büyük. O zaman bu sayının bir büyüğünü yazacağım. Ne kadar büyük yazacağınızı çok basit. Bakın ya bir büyüğünü yazacaksınız ya da bir küçüğünü. En küçük diyorsa zıttını düşün. Bir büyüğü 5828 olacak cevabımız. Bu sayının bir büyüğü olarak. Burada 10. sorumuzda bitirelim. Bir sonraki videomuzda devam edelim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonraki videolarımızda bu kitabımızın sadece bu tarz sorularını çözeceğim. Diğer alıştırmaları lütfen siz yapmaya çalışın. Çünkü gerçekten çok büyük bir zaman oluyor. Yetiştiremiyorum gerçekten. O yüzden sadece problem ve test kısımlarını çözeceğiz birlikte. Anlayışınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.